Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Ee, bugün orta koridorda Valentina oynayacağım. Uzun bir süredir oynamıyorum kahramanı. Ama hala bütün e, middeki kahramanları falan oyun içerisindeki kahramanların çoğunu ezebildiğini gördüm. Bu yüzden yine oynayacağım. Bakalım ne yapacağız. W ile başlamak istedim. Biraz agresif bir başlangıç yapmak istedim koridorda.
どん な代償を 払ってでも。
Yok fightlayan neden yok. Burayı temizleyelim hemen.
一族のすべてが 私がもたらした もの。
Balmond Reis'e bak, hiç umursamadan koşuyor.
それを奪って何が悪い。
Bayağı dayak yiyecek o.
善悪甘いね。
Güzel. <clears throat> Bu kahramanın şeyi çok komiğime gidiyor. Böyle ultiyi çalıyorsun. Ultinin sahibiyle kendini kesiyorsun ya. O muhabbet gerçekten çok komiğime gidiyor.
自分の得 意で 倒されて取るのは いかが。
Bu arada bugün yayın açarsam yan kanalda açacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Orayı kontrol edebilirsiniz saat dokuz gibi falan.
才 能は嫉妬を呼ぶ。嫉妬は恨みを生む。そして恨みは裏切りを招く。
Hmm, hmm.
パーシー、裏切り者 の一族、呪わ れた一族。
Mia'yı bir katakulliye düşürürüz sanırım burada. Geliyorum da bana bir şey kalmayacak gibi. Aa, kaldı, son vuruşu güzel. Gönder kanka onu.
時間でさえ私にする。
Güzel, o da öldü. <laughs> En sevdiğim muhabbet bu işte. Kendi ultisiyle kendi adamını kesmek. Bayağıdır da orta koridorda oynamıyorum. Çok uzun zaman ol- oldu orta koridor oynamayalı. Bu arada ilk item kitap da alabilirsiniz. Sonra kader saatini de alabilirsiniz. O biraz size kalmış, bilginiz olsun.
私の 敵に一生後悔させて。
Güzel. altmış gold altmış gold'dur.
人目に触れる感触、忘れそうになっていた。
Trio girdik. Söyledim mi bilmiyorum. Chu, ben ve Barat üç girdik.
Niye aşırı önde, onu keseriz sanırım. Geleceğim kanka da sen öbür tarafa atmasan iyiydi. O da zaten değişik bir şeyler yapıyor. Bilmiyorum ne yapıyor öyle. İyi güzel. Buna da atabiliriz aslında dive. Çok güzel, problem yok. Bu kahraman ilk çıktığında skill'leri aşırı fazla can çalıyordu. Şimdi o kadar fazla çalmıyor.
勝つのは私よ。彼のぬくもりも心臓の音もまだか。
Kuleyi açsak tadından yenmeyecek de. Güzel açtık. Geliyorum Balmond'a. Kesebilir miyiz bilmiyorum ama deneyelim.
全が
Hmm, bıraktı orayı. Direkt kulene oynayalım o zaman reis seni. <clears throat> Çu da geliyor. Yavaş yavaş dürtelim o zaman. Kesemeyebiliriz. Çünkü kesmemiz bir tık zor. Tamam, onu kestik.
時間でさえ私に屈する。どんな代償を払ってでも。
Çok güzel. Düşecek mi? Estes ulti açtı. Oho Esmer ne yaptın? Çok iyi. <laughs> Ver. Gönder kankam. Bu da öldü.
曇りも心臓の音もまだ。
Kahin Estes ultisi çaldığım için alacağım. Hem de e, skill'lerimden çok can gelecek. Bekleme süresinde azalması da var.
一族のすべてが 私がもたらしたもの。
Güzel, artık o baskınlığı verebiliyorum hepsine.
それを奪って何が悪い。
Aman bizim keri düşüyor. Dikkat et.
私を敵に回したこと、一生後悔させてやる。
Hmm. Gereksizdi kanka. Öldün sanırım. Ben de ölmüş olabilirim. Kaçmayacağım, oynamaya çalışacağım. Ah! O skill'i atsaydım yaşayacaktım. Neyse. Olur öyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Olur öyle şeyler. Şimdi hop fight diyeceğiz onunla. İntikam fight atacağım onlarla bir ve beş. Çekti lan, iyi oynadı ha.
人は恨みを。そして恨みは
Balmond ilk item kahin almış. Bu arada o Balmond O T P diye biliyorum ben.
裏切 り 者に情けは 不要だ。
Kere'ye yardıma gidiyorum ama.
人目に触れるから
Hmm, Almond burada. Çok güzel hasarladım ama yeterli gelmedi. Mia vurmaya başladı bu arada. Çok iyi tuttum. Kesemezsin ki, büyü direncim var, ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Öyle bomboş üstüme koştu. Spellini kullandı, her şeyini attı. E bir de öleyim ben dedi, öldü. Reis ya, güzel sattı orayı. Geliyorum, markalayacağım da onu kesmemiz çok zor be. Oğlum bana niye atlıyorsun sen sürekli? Hadi yine iyisin de of. Mia çok vuruyor. Ne yapacaklar o fight'ı? Bizimki de öldü. Herkes öldü. Kere ne yapıyorsun oğlum? Keyifler yerinde mi Kere? Botta ne işin var oğlum senin?
Allah'ım ya.
愛する人を生き返らせたい。それだけ。
Ya bizimki de buff çöktü.
Our turret has been destroyed.
Hadi oğlum Keri, geleceğim bir fight diyeceksin, hepsini keseceksin.
才 能は
Sana güveniyorum.
人は恨みを生む。そして恨みは裏切りを生む。
Çocuk bana niye atıyor her şeyini ben anlamıyorum. Çıkmam lazım.
愛する人を生き返らせたい。それだけ。裏切り者に
Güzel. Acayip iyi oynadık orayı.
呪われたい。
Şurayı da oynamam gerekiyor da. Şöyle fullesem. Süper. Estes de öldü.
私を敵に回したこと、一生後悔させる。
Süper. Geliyorum kanka arkaya. Onu tutarsanız yetişmeye çalışabilirim.
人目に触れる感覚、忘れそうになる。
Süper. Çok iyi oynadık.
どんな場
<laughs> Şu muhabbeti çok seviyorum. Kendi ultisiyle kendisini kesmeyi. Yapın siz Lord. Ben bunları oyalarım galiba tek başıma.
彼のぬくもりも心臓の音も、まだ。そう、私は一族を訴え。
Mia baba. O ne la öyle? Bir K, bir K, bir K, bir K. <laughs> Nasıl tarıyor öyle? E yetişebileceğim mi ki orada? O bu kötü oldu. Ben fightlamak istiyordum takımla beraber son fight'ta. K, bir K, bir K, bir K vurdu lan direkt.
Heh, yetiştim güzel. Sonya da bitti. Daha ben kimse kesemez diye düşünüyorum. Bu fight da bitecek oyun. Oo, bana bile gerek kalmıyor galiba. İyi, güzel. Arkadaşlar bu videomuz bu şekilde. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Hasar metnini de göstereceğim bu arada.